Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cüz bir, Sure iki, Bakara Suresi, sayfa yirmi. Ve galu ve dediler ki, kunu olun, huden Yahudi, ev Nasara ya da Hristiyan olun dediler. Tehtedu ki hidayet bulasınız. Kul de ki, bel bilakis millete İbrahim'e, İbrahim'in dinine uyun. Hanifen, hanif olduğu halde. Ve mâ kâne ve o olmadı, minel müşrikîn, müşriklerden olmadı. Ve kâlû kûnû hûden ev nesârâ tehtedû. Kul bel millete İbrahîme hanîfâ ve mâ kâne minel müşrikîn. yüz otuz beş. Bir de Yahudi veya Hristiyan olunuz ki hidayet bulasınız dediler. De ki, hayır, Hakka tapan Hanifler olarak İbrahim'in dinindensiniz. O hiçbir zaman müşriklerden olmadı. Kulu deyin ki, âmennâ biz iman ettik. Billahi Allah'a ve mâ ve o şeye ki, ünzile indirildi, ileyna bize, ve mâ ve o şeye ki, ünzile indirildi, ila İbrahim'e, İbrahim'e ve İsmail'e ve İsmail'e ve İshak'a ve İshak'a ve Ya'kub'e ve Yakub'a ve esbatı ve torunlarına ve mâ ve o şeye ki utiye verildi Musa Musa'ya ve İsa ve İsa'ya ve mâ o şeye ki utiye verildi ennebiyyûne peygamberler min Rabbihim Rableri tarafından. La nüferrigu ayırmaz, fark yoktur. Beyne ahadin, beyne arasından ehadin hiçbirisinin minhum onlardan ve nahnu biz lehu ona müslimun teslim olanlarız. Kulu amennâ billahi ve mâ unzile ileyna ve mâ unzile ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Ya'kub'e vel esbâti ve mâ utiye Musa ve İsa ve mâ utiyen nebiyyûne min rabbihim la nuferriqu beyne ahadin minhum ve nahnu lehu müslimun. yüz otuz altı. Ve deyin ki biz Allah'a iman ettiğimiz gibi bize ne indirildiyse İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve torunlarına, ne indirildiyse Musa'ya ve İsa'ya, ne verildiyse ve bütün peygamberlere Rablerinden ne verildiyse hepsine iman ettik. Onun peygamberlerinden birini diğerinden ayırmayız ve biz ancak onun için boyun eğen Müslümanlarız. Fe in şayet amenu iman ederlerse bimithli o şeyin aynısına ki ma amentüm siz iman ettiniz bihi ona fekadihtedev muhakkak ki o zaman doğru yola erişmiş olurlar. Hidayet. Fe in amenu bimithli ma amentum bihi fekad ihtedev ve in tevellev ve eğer yüz çevirirlerse fe innema ancak hum onlar fi şikak ayrılık, anlaşmazlık içindedirler. Feseyekfîkehumullah Allah o halde onlara karşı sana yetecektir. Kafi gelecektir. Ve huve ve o es-semi'u hakkıyla işitendir. El alimu ziyadesiyle bilendir. Ve in tevellev fe innemâ hum fî şikâk feseyekfîkehumullah ve huves-semi'ul alim. Sıbgatallah. Asıl Allah'ın verdiği renge bak. Vemen kim ki ehsenu daha güzeldir. Minallahi Allah'tan sıbga verdiği renk yönünden. Ve nahnu ve biz de lehu ona abidun ibadet edenleriz. Sıbgatallah ve men ehsenu minallahi sıbga ve nahnu lehu abidun.
yüz otuz sekiz. Allah'ın boyasına bak. Vaftiz de ne ki, kim Allah'tan daha güzel boya kurabilir? Biz işte ona ibadet edenleriz. Kul de ki, etuhaccûnena, bizimle tartışmaya mı gidiyorsunuz? İllahi, Allah hakkında. Ve huve o Rabbuna bizim Rabbimizdir. Ve Rabbukum ve sizin Rabbinizdir. Ve lena halbuki bizim için vardır. E'maluna bizim amellerimiz. Ve lekum ve sizin için de vardır. E'malukum sizin amelleriniz. Ve nahnu biz lehu ona muhlisun gönülden bağlanırız. Kul etuhaccûnena fillahi ve huve rabbuna ve rabbukum ve lena a'maluna ve lekum a'malukum ve nahnu lehu muhlisun. yüz otuz dokuz. De ki, Allah hakkınızda bizimle mücadele mi edeceksiniz? Oysa o bizim de Rabbimiz sizin de ve bizim amellerimiz bize, sizin amelleriniz de size. Ancak biz ona gönülden bağlanmış olanlarız. Em yoksa tekulûne diyorlar mı? İnne şüphesiz ki İbrahim'e İbrahim ve İsmail'e ve İsmail ve İshak'a ve İshak ve Yakub'e ve Yakup vel esbata ve torunları kânû idiler Huden Yahudi ev Nasara ya da Hristiyan. Kul de ki e entüm siz mi e'lemu daha iyi bilirsiniz emillah yoksa Allah mı? Ve men her kim azlemu daha zalimdir mimmen o kimseden ki keteme gizledi şehadeten bir şehadeti indehu onun yanındadır minallahi Allah tarafından. Ve mallahu ve Allah olmadı bi gafilin gafil olmadı amma o şeyden ki te'amelun siz yapıyorsunuz olduğunuz halde. Kul e entum a'lemu emillah ve men azlemu mimmen keteme şehadeten indehu minallah ve mallahu biğafilin amma ta'melun.
yüz kırk. Yoksa siz İbrahim de, İsmail de, İshak da, Yakup da ve torunları da hep Yahudi ve Hristiyanlar idiler mi diyorsunuz? De ki, sizler mi daha iyi bileceksiniz yoksa Allah mı? Allah'ın şahitlik ettiği bir gerçeği bile, bile bile gizleyenden daha zalim kim olabilir? Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir. Tilke onlar, ümmetün bir ümmettir ki, kad halet gelip geçmiştir. Lehe onlar için vardır, mâ kesebet kazandıkları şey. Ve lekum sizin için de vardır, mâ kesebtun sizin kazandığınız şey. Ve lâ tüselûne ve siz sorumlu tutulmazsınız da amma o şeyden kânû idiler, ya'melûn yapıyor idiler. Tilke ümmetun kad halet leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum ve la tüselûne amma kânû ya'melûn. yüz kırk bir. O bir ümmetti, gelip geçti. Ona kendi kazandığı, size de kendi kazandığınız ve siz onların yaptıklarından sorguya çekilecek değilsiniz. Sadakallahul azim.